Bugün size yalnızca bir boks filminden çok daha fazlasını anlatan bir hikayeden bahsedeceğim. Adı Külkedisi Adam. Yani orijinal ismiyle Cinderella Man. Bu film bin dokuz yüz otuzlu yılların Amerika'sında büyük buhran döneminde ailesini geçindirmeye çalışan bir baba olan James Jim Braddock'un gerçek yaşam öyküsünü anlatıyor. Ama biz bu hikayeye sadece bir biyografi ya da spor filmi olarak bakmayacağız. Bugün bu karakteri psikolojik bir bakış açısıyla ele alacağız. Özellikle de erkeklik, baba rolü ve toplumsal onur kavramları üzerinden. Şöyle düşünelim. Hepimiz hayatımız boyunca birden fazla sosyal rol üstleniyoruz. Birisi için evlat, bir başkası için öğrenci, başka biri için arkadaş, eş ya da ebeveyn oluyoruz. İşte James Braddock da bu rollerin tam ortasında sıkışmış bir adam. Onun için sadece ringlerde kazanmak yeterli değil. Çünkü aslında onun en büyük savaşı eve ekmek götürmekle, çocuklarının gözünde yetersiz bir baba olmamakla ve toplumun gözünde saygınlığını kaybetmemekle ilgili. Yani Braddock'un mücadelesi sadece fiziksel değil, aynı zamanda psikolojik ve sosyal bir savaş. Film boyunca en çok dikkat çeken temalardan biri erkeklik kavramının nasıl şekillendiği. Özellikle de ekonomik kriz gibi zor zamanlarda. Toplum erkekten güçlü olmasını, duygularını bastırmasını ve her koşulda ailesini koruyup kollamasını bekliyor. Braddock ise bu beklentilerin tam ortasında hem kendi benliğini hem de ailesinin güvenliğini korumaya çalışıyor. Ama gelin dürüst olalım, bu hiç de kolay bir şey değil. Çünkü işsizlik, yoksulluk, çaresizlik gibi duygular insanın öz saygısını yerle bir edebiliyor. Hele ki bir baba için. Çocuğuna süt alamamak kadar ağır bir durum yoktur. Braddock'un filmde karısını elektrik faturasını ödeyemediği için ağlarken izlemesi sadece bir sinema sahnesi değil. Aynı zamanda binlerce babanın yaşadığı gerçek bir duygusal çöküşüydü. Psikoloji alanında bu tür durumlarda bireyin benlik değeri büyük bir darbe alır. Özellikle toplumsal erkeklik normları altında yetişen bireyler başarısızlıkları yalnızca geçici sorunlar olarak değil, kişiliklerine yönelik tehditler olarak algılar. James'in iş bulamaması ya da ailesine yeterince bakamaması onun gözünde sadece dışsal bir sorun değil, içsel bir yetersizlik hissine dönüşür. Bu da bireyin içsel çatışmasını büyütür. Bu noktada Braddock'un mücadelesi yalnızca bir hayatta kalma savaşı değil, aynı zamanda içsel bir benlik savunmasıdır. Peki Braddock bu zorlu süreçte nasıl ayakta kalıyor? İşte burada devreye toplumsal rollerin ve psikolojik direncin önemi giriyor. Toplumsal kimlik kuramına göre bireyler kim olduklarını büyük ölçüde çevrelerindeki insanların gözünden tanımlar. Yani biz diğerlerinin bizi nasıl gördüğüyle, toplumun bizden ne beklediğiyle bir kimlik oluştururuz.
Braddock'un da toplumsal kimliği güçlü erkek, fedakar baba ve onurlu adam üzerine kurulu. Bu kimliği kaybetmek onun için yalnızca maddi bir kayıp değil, aynı zamanda psikolojik bir çöküştür. İşte bu yüzden Braddock ringe geri dönmeye karar verirken aslında bir boksa değil, kendi kimliğine, kendi onuruna ve ailesine sahip çıkma mücadelesi veriyor. Ring onun için sadece bir yer değil, kendini yeniden tanımlayabileceği bir sahne. Her yumruk aslında ben hala buradayım demenin bir yoluydu filmde. Ve her zafer bir ekmek parçasından çok daha fazlasını temsil ediyor. Saygı, sevgi ve varoluş. Bu noktada bir diğer önemli kavram da onur. Onur, psikolojide çok sık kullanılan bir kavram değildir. Ama sosyal psikolojide ve kültürel psikolojide önemli bir yere sahiptir. Onur, bireyin hem kendi gözünde hem de toplumun gözünde taşıdığı değerdir. Braddock için onur, para kadar önemlidir. Çünkü onun için çocuklarının karşısında dimdik durabilmek, onların gözünde yıkılmamak en büyük motivasyondur. Bu da aslında bize insanların sadece fizyolojik ihtiyaçlarla değil, duygusal ve sosyal ihtiyaçlarla da hayatta kaldığını gösteriyor. Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisinde en üst basamak olan kendini gerçekleştirme de tam olarak burada devreye giriyor. Braddock ringe geri döndüğünde aslında sadece bir dövüş kazanmış olmuyor. Aynı zamanda kendini, kimliğini ve onurunu da yeniden kazanıyor. Filmdeki bir sahnede Braddock'un eline bir yardım formu tutuşturuluyor ve adam bunu imzalamakta zorlanıyor. Çünkü bu onun yardıma muhtaç adam kimliğini kabul etmesi anlamına geliyor. Oysa onun içsel kimliği buna direnir. Yardım istemek onun için zayıflık değil ama kimlik çatışmasıdır. Çünkü toplum erkeğe yardım edeni yakıştırır, yardım isteyeni değil. Ve bu sahnede çok önemli bir psikolojik dinamik vardır. Braddock bu formu bir gün geri götürür ve aldığı yardımı iade eder. Bu sadece bir borç ödeme sahnesi değil, aynı zamanda bir kimlik restorasyonu sahnesidir. Ben bu değilim deme şeklidir. Burada bir parantez açmak gerekirse günümüz erkeklik anlayışlarında da benzer sorunlar devam ediyor. Psikolojik danışmalarda erkeklerin duygusal konular hakkında konuşmakta zorlandığı, yardım istemekte geciktiği sıkça gözlemlenir. Çünkü hala güçlü ol, ağlama, çözüm üret gibi kalıplaşmış inançlar erkek kimliğinin üzerine yapışmış durumdadır. Bu yüzden Braddock'un içsel direnci yalnızca dönemin değil, bugünün erkeklik normlarına da bir ayna tutuyor. Tüm bu süreçte Braddock'un en büyük destekçisi ise eşi May'dır. Onun desteği olmasaydı Braddock bu kadar güçlü kalabilir miydi? Emin değilim. İşte burada da ilişkisel kimlik devreye giriyor. Bireyin kendini tanımladığı en yakın ilişkiler onun psikolojik dengesinde çok belirleyicidir. May'ın sevgisi ve desteği Braddock'un içsel gücünü arttırır. Yani onun başarısı sadece bireysel değil, aynı zamanda ilişkisel bir başarıdır. Biz çoğu zaman başarıyı bireye atfederiz. Ama aslında her bireyin arkasında görünmeyen psikolojik bir destek sistemi vardır.
Ayrıca film boyunca çocuklarıyla olan ilişkisinde de Braddock'un hem hassas hem de koruyucu tarafını görüyoruz. Bu da bize klasik baba imajının dışında duygularını bastırmayan ama ailesini korumayı da elden bırakmayan bir erkek modeli sunuyor. Bu denge psikolojik gelişim açısından oldukça önemli. Çünkü çocuklar yalnızca fiziksel değil, duygusal olarak da yanlarında olan ebeveynlere ihtiyaç duyar. Braddock'un çocuklarıyla kurduğu ilişki, baba rolünün sadece geçindiren değil, aynı zamanda anlayan ve yanında duran bir figür olduğunu gösteriyor. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Külkedisi Adam, bir adamın ringlerde verdiği mücadeleyi değil, aynı zamanda onun erkeklik kimliği, baba rolü ve onuru uğruna verdiği psikolojik savaşı anlatıyor. Bu film bize şunu gösteriyor. İnsan yalnızca fiziksel değil, aynı zamanda psikolojik olarak da savaşır ve bazen en büyük zafer, başkalarının seni nasıl gördüğünden çok senin kendini nasıl gördüğünle ilgilidir. Braddock'un hikayesi bugün hala birçok insan için ilham verici. Çünkü o, içinde bulunduğu tüm zorluklara rağmen sahip olduğu en büyük şeyi kaybetmemeye çalıştı. Onurunu. Ve belki de en gerçek zafer tam da budur.